Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni ve terli bir videoya hoş geldiniz. Burası cehennem gibi ama size video çekmeye devam ediyorum. Bu videomuzda indirme olmadan, ücret ödemeden belirli animasyonları internet sitesi üzerinden yapabileceğimiz bir platformu tanıtmak istiyorum. Ücretsiz bir şekilde kayıt oluşturacağız. Bütün adımlarını sizlere tek tek anlatacağım. Animasyon yapmak için birebir bunları dilerseniz freelancer sitelerinde para kazanmak için de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Dilerseniz sosyal medya postlarınızı bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Ama gayet güzel, ücretsiz bir site tanıtmak istiyorum sizlere. Videoya geçmeden önce kanalımıza ilk kez denk geliyorsanız teknoloji, telefon hızlandırma, mobil uygulama önerileri gibi şeyleri kanalda bulabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Videolardan herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Yavaş yavaş videomuza geçelim bakalım. Hiçbir şey indirmeden internet üzerinden nasıl animasyon, nasıl harika animasyonlar, buna dikkat çekerim, oluşturabileceğiz. Geçelim videoya. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Evet, sitemizin adı jitter nokta video. Burayı direkt nokta com falan yazmıyoruz. Açıklamaya da bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz. Burada şimdi size anlatacağım şeyler var. Bakın yana kaydırdığımızda fiyatlandırma adında bir seçenek görüyoruz. Bu fiyatlandırma nedir? Hep birlikte öğrenelim. Bakın burada özgür yani free, bedava kullanım olan bir yer var ve profesyonel yazan yerde üç dolarlık bir ücret talep ediyor sizden. Bedava olan da GIF ve video dışı aktarabiliyoruz ve yedi yüz yirmi piksel otuz F P S'e kadar görüntü alabiliyoruz ve sınırsız proje oluşturabiliyoruz. Bence gayet güzel, para vermeden de kullanabilirsiniz. Para vermek isterseniz de aylığı altı dolar, yıllığı da üç dolara gelecek şekilde otuz altı dolar sizden talep ediyorlar. Yani dolar kuruna bakarsak biraz fazla diyebilirim ama yıllık olarak el ele alırsak gayet uygun. Eğer dilerseniz profesyonel de kullanabilirsiniz. Burada bin sekiz yüz piksele ve altmış F P S'e kadar daha akıcı, daha kaliteli görüntü elde edebiliyorsunuz. Destek var, Basic'teki her şey falan filan yazıyor. Buradan planınızı seçiyorsunuz. Bir hesap oluşturmanız gerekiyor. E-mail adresiniz, adınız, soyadınız ve bunu ne için kullanacağınız. Örneğin reklam mı oluşturacaksın yoksa kendi sosyal medya postlarını mı? Sizden bir nevi anket tarzında kimlerin kullandığını öğrenmek için bir takım bilgiler istiyorlar. Bu bilgileri girdikten sonra e-posta adresinize bir adet mail geliyor ve bu mailden linke tıklarsanız hesabınızı onaylamış oluyor ve uygulamayı yani internet sitesini hemen bedava direkt kolay bir şekilde kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi bizim bu sitede kullanacağımız şeylere gelecek olursak şablonlar bölümüne geçiş yaptığımızda burada bir sürü animasyon var. Bakın örneğin şu şekilde bir animasyonlu Twitter postu görüyoruz. Haftanın ürünü adında bir şey var. Metin mesajları var. Telefon bildirimleri, storyler, introlar, girişler, yazı animasyonları. Buradan hepsine tek tek detaylı bir şekilde aşağı kaydırarak bakabilirsiniz. Şu an buradaki internet biraz yavaş diye az bir şey takılıyor, kusura bakmayın. Üzerine durursanız da size animasyon nasıl olduğunu zaten gösterecektir. Bakın gelişini, geçişini Bu şekilde öğrenmiş olacağız. Aşağı inelim. Çok sayıda hikaye versiyonu var. Eğer Instagram'da falan bir ürün satıyorsanız veya kendinizi paylaşmak isterseniz bir sürü şablon var. Bu şablonları ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada bankacılık uygulaması vesaire diyor. Bunları dilerseniz yani bir paylaşım olarak da yapabilirsiniz. Sanırım bunları indirip uygulamalarda da kullanabiliyoruz diye biliyorum. Yani uygulama yazmaktan, yazılımdan pek anlamam ama bu şekilde bir şey olduğunu duymuştum. Bunu da yapabilirsiniz. Bakın logo bölümünde ise çeşitli güzel animasyonlar var. Basit. Buraya YouTube kanal animasyonunuzu da yapabilirsiniz. Bir fotoğraf koyarsınız. Yanınıza kanal adresinizi yazarsınız. Gayet güzel, hemen basit bir şekilde oluşturabilirsiniz. Web sitesi şablonları da var aynı şekilde. Web sitesi inişi vesaire. Bakın fotoğraf düzenleme, telefon ekranı giydirmeden metin animasyonlarına kadar şeyleri burada görebiliyoruz. Hatta güzel geçişler bile var. Bakın bilgi kutucukları var. Burada mesela bu videoyu anlatırken şuradan biri çıkıp bu videonun bu bölümünde neler anlattığımı söyleyebilir. Basit metin geçişleri var, video geçişi var, yükleyici de var. Mesela bir uygulama yaptınız, yükleme ekranında bundan kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir sürü farklı özellik var. Şimdi bu özellikleri nasıl kullanacağımıza gelelim. Bunları hem bilgisayar üzerinden hem telefon üzerinden ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bilgisayarınız varsa, ya ben şu an bilgisayardan çekmiyorum ama oradan daha kolay yapabilirsiniz. Çünkü ekran çok fazla karışmıyor. Ama telefon versiyonundan ekran biraz karışıyor, ekran dar olduğu için, ama yine de yapacağız. Size tavsiyem dik değil de telefon ekranını yan çevirip kullanmanız. Bu şekilde daha iyi görüntü elde edebilirsiniz. Çünkü ekrandaki görüntüler birbirine sıkışmaz, animasyonu daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen geçelim. Örneğin şuradaki Twitter postunu kendimize göre düzenleyelim. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Şimdi size bahsettiğim karışık ekran bu şekilde. Bakın alt taraftaki şeyi neredeyse görmüyoruz. Bunu telefondan değil de bilgisayardan yaparsanız daha güzel olur veya telefon ekranını çevirirseniz. Şu an ekran kaydı aldığım için bu şekilde yapmayı deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Buradan boyutları ayarlayabiliyoruz. Design bölümünden boyutları, arka plan rengini vesaire. Buradan ise animasyon bölümünden animasyonları ayarlıyoruz. Bakın alt tarafta bir süre çubuğu bulunmakta ve aynı zamanda buradan boyutunu, animasyon şeklini vesaire ayarlayabiliyoruz. Tweet'in üzerine bastığımızda ise buradan yeni animasyon ekle dediğimizde ise animasyon rengini, arka taraf rengini, yazının geçiş stilini vesaire ayarlayabiliyoruz. Şimdi biz burada ne yapacağız? Öncelikle buradaki yazıyı değiştirmemiz gerekiyor. Tweet yazan yere basıyoruz. Örnek olarak burayı açtıktan sonra bir panel açılıyor. Bakın burada yazı bölümü olan yere kendi tweetimiz her neyse buraya onu yazıyoruz. Biraz karışık, dediğim gibi gerçekten telefondan biraz zor yapılıyor. Bu şekilde bir adım atmalarını öneririm. Veya bu telefonun ekranda da bir soru ola-, sorun olabilir. Buraya abone ol yazalım ve benden gerçekten su gibi ter akıyor. Abone olmak beleş yazalım. Evet arkadaşlar, abone olmak beleş gerçekten. Şimdi bu abone olmak beleşi yazdıktan sonra buradan yeni animasyona bastıktan sonra buradan geçiş efektimizi buluyoruz ve onayla diyoruz. Şimdi buradan Bunun yazısını biz değiştirmiş olduk. Bakın abone olmak beleş. Buraya geri gelelim. Başlatalım. Bakın abone olmak beleş alt tarafta yazıyor. Şimdi buradan aynı şekilde ismi, saati vesaire hepsini tek tek değiştirebiliyoruz. Export'a basarak çıktısını alabiliyoruz. Bakın yüz yetmiş piksel olarak çıktısına bastığımızda, buradan export seçeneğini bastığımızda zaten bakın video dışarı aktarılıyor diyor. Bu şekilde telefondan yapabiliyoruz. Gelin bir de bilgisayar versiyonuna geçelim, daha kolay anlatalım. Dediğim gibi telefon ekranı gerçekten biraz karışık. Siz ekranı yan çevirip yapabilirseniz ne mutlu, güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Bir de geçelim bakalım bilgisayarda kolay bir şekilde bunu nasıl oluşturabiliyoruz. Aynı şekilde internet sitesine girdikten sonra yeni bir proje oluşturmak için aynı adımları takip ediyoruz. Hiçbir farkı yok. Buradan gördüğünüz gibi şablonlar template seçeneğine bastıktan sonra giriş yapıyoruz. Aynı Twitter'ı düzenleyelim. Tekrar gördüğünüz gibi buradaki Twitter seçenekleri aynı. Yalnız bilgisayarda daha ferah bir ekran var. Ben burada hızlı bir şekilde bilgisayarda bu tweet örneğini yapayım. Hep birlikte izleyelim, görelim. Bakalım animasyonlar nasıl oluşturuluyormuş, animasyon son hali nasılmış, hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi animasyon bu şekilde. Benim size diyebileceğim şey, telefondan tek farkı telefonda biraz sabırlı olmanız gerek. Telefonun ekranı çok karışık. Eğer büyük ekran bir telefona sahipseniz daha kolay bir şekilde oluşturabileceksinizdir. Eğer bu siteyle ilgili biri bizi de izliyorsa mail dağıtabilirim. Mobil kullanım için biraz daha kolaylık sağlamalarını iletebilirim. Belki de ben yapamamışımdır. Bu arada belki o paneller kapanıyordur. Siz o panelleri kapatıp tek tek de açıp yapabilirsiniz. Her insan hata yapabilir. Belki ben orayı atlamışım, açamamışımdır. Siz eğer orayı tekrar kapatıp e, tam ekranı, animasyon ekranını görebiliyorsanız bana da bildirin. Hep birlikte öğrenmiş olalım. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarayan bir şey olmuştur. Hele ki bilgisayarınız varsa bunun üzerinden para bile kazanabilirsiniz. Çünkü yapımı daha kolay bilgisayardan. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları.